Bella! Bella neredesin?
Efendim, buradayım anne, buradayım. Ayşe anne, bu sen misin?
Ha benim.
Oh. E ne bakıyorsun kız? Haydi iş başına. Bunların hepsini yuvacaksın, güzelce de ütü basacaksın. Haydi.
Hepsini mi?
Ha, çok mu geldi?
Yok yok canım, olur mu öyle şey? Yarına hazır etmiş olurum ben.
Yarın değil. Bugüne lazımdır.
Ha, bugüne lazımdır. Giyecek hiçbir şeyimiz kalmadı vallahi.
Tamam, hemen atayım makineye o zaman.
Ne makinesi kız?
Çamaşır. Yok demeyin sakın.
Vallahi dedik bile canım. Yok. Ne yapak?
Peki nasıl yıkayacağım bunları?
Elinde.
Elimde mi?
Hoş gelmişsin Baran.
Eyvallah. İnşallah hayırlı bir iş için çağırmışsındır.
Bugün burada bu meseleyi çözeceğiz Baran.
Çözek. Benlik bir durum yok. İşi yokuşa süren bacın.
Onunla da konuştum. En doğrusu bu işi bir sonuca bağlamak.
Ne demek bu? Anlaşmayı bozuyoruz yani, bu mu?
Bak Baran, seni buraya barış yapmak için, size yardım etmek için çağırdım. Geçmişte yaşanan geçmişte kaldı. Önümüze bakacağız artık.
E ben de onu diyorum işte. Ben her şeye hazırım. Sen yeter ki Şirin'i ikna et.
Sen anlamadın galiba. Şirin'le de konuştum ben. Onun sende gönlü olmasa bu konuşmayı yapar mıyım hiç?
Ne? Ney? Gönlü mü varmış?
Evet, kendi ağzıyla söyledi.
Nasıl? E bana öyle demiyor ama. Bana tam tersini diyor.
Bırak da kızın bir çekingenliği, mahcubiyeti olsun. Direkt kendini senin kollarına atacak değil ya.
Ya ne sandın? Kollarına mı atlayacaktım? Ben mi dedim sana aşık ol diye be? Bu iş olmayacak. Şimdiden aklının bir köşesine yaz.
Alacağım seni, başka yolu yok.
Çok beklersin. Gel de al bakalım alabiliyor musun?
Görürük. Bak hele lan. Naza çekiyormuş demek kendine.
Neyse ne Baran. Ben size elimden gelen desteği vereceğim. Yalnız eğer ki benim güvenimi boşa çıkaracak olursan, bizi kararımızda pişman edecek olursan, hele ki kız kardeşimi üzecek olursan o zaman çok farklı konuşuruz, haberin olsun.
Sen ne diyorsun ya? Var ya, onu kraliçeler gibi yaşatacağım. Beni seviyormuş ha.
Lan bir dediğini iki etmeyeceğim be. Dünyayı ayağının altına sereceğim.
İnşallah öyle olur. Ben kardeşimin kararına saygı duydum. Sizin için kollarımı sıvadım. Gerisi sana kalmış artık.
Ne zaman gerek istemeye?
Yarın gelin. Ben evdekilere haber veririm.
Tamam. Hazar. Allah razı olsun. Bu yaptığın kardeşliği de unutmayacağım.
Ulan şuna bak ya. Resmen anlaştılar.